Ne bu arkadaşım ya?
Nasıl yalan?
Çünkü dedim.
Çünkü bir şeyleri öğretebilmişiz demek ki.
Aynen öyle. İşin ne zaman biter acaba?
Gel burada yap. Meyve suyu koyacağız zaten alt tarafa.
Gel gel.
Sakin olun. <laughs> Alt tarafı bardağın içine koyacaksın.
Ay. Efendim Emre, ne oldu?
Size küslük hiç yakışmıyor. Ben söyleyeyim.
Bence de.
Hiç olmuyor yani. Biz hem hep beraber Ekvator'a gideceğiz. Siz küserseniz nasıl gideceğiz? He? O kadar hayal kurduk Eser Bey.
Aynen.
Nasıl gerçekleştireceğiz? Sorularımı cevapla. Cansel'le küssün, benle değilsin.
Tamam, Hazal'la ilgilensene.
Sorularımı cevapla. Tamam, şu an biz çift olarak sizinle ilgilenmeyi daha çok tercih ediyoruz.
Yok yok, siz geçin bahçeye.
Hayır.
Geçin geçin.
Hayır. Şöyle sizi gülerken göreyim ondan sonra. Hayır abi.
Ya tamam, ben zaten konuşacağım.
Tamam.
Yani.
Ama güzel güzel konuş.
İyi ya da kötü bir sonuca varacağız.
Tartışmayacaksınız. Tamam mı?
Hayır, tartışmayacağım.
Bizi rahatsız etmeyin o zaman.
İyi ya da kötü, iyi ya da kötü bir sonuca varacağız.
Tamam.
İyi sonuca
Bak işte başladı bak.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Başlamadı ya, bir şey demedi ya. Ne başlayacak? Bir şey demedi çocuk.
Bak.
İyi sonuçlara ulaşın. Tamam mı? Tamam. Gidiyorum, bir bildiğin vardır diye gidiyorum.
Ya bak, gerçekten tartışmak istemiyorum. Ya hakikaten yani bu bakıyorum.
Eser, biz yürütebilecek miyiz, yürütemeyecek miyiz? Bunu konuşalım bence.
bak, Bana, bana bu şeylerle gelme. Bak ben sana, sen şu ağzını açmadan önce benim bir konuşmamı dinlesen, senin problemin bu.
Öyle bir duruyorsun ki, bıkmış, ben, bezmiş gibisin.
Dinlemiyorsun. Bak Evet, ben yani şu an tükenmiş bir haldeyim, tamam mı? Beni bu halden çıkar, çıkaracak olan kişi sensin. beni, beni buradan...
Evet ama ben sürekli çıkarıyorum. Peki beni kim çıkaracak?
tamam, ne Ya? Ne çıkarıyorsun?
Beni kim çıkaracak?
Ya bak Cansel, hakikaten bak tartışmak istemiyorum seninle.
Ben seninle tartışmıyorum. Bak güzel güzel konuşuyorum.
Yok, Yok, hep e, bende bir hata arama, hep kendini bir haklı çıkarma çabası, hep beni kötüleme, hep beni gömme çabasındasın.
Mesela, ben mi o çabadayım?
Yani ben artık gerçekten... Ya, evet. Ben mi yapıyorum bunları sana? Şu tavrından vazgeç diyorum sana.
Hadi konuş.
Sen, Bak, iletişim kurmaya çalışıyorum seninle.
Ben seninle iletişim kurmaya çalışıyorum.
Ne, ne iletişim kurmaya çalışıyorsun
Bak şöyle konuşulmaz. Karşına bir insan konuşurken ya üf uf yapılmaz.
Bak konuşuyorum seninle bak.
Doğru
Beni yükseltme.
Konuş. Dinliyorum. Seni dinlemek istiyorum.
Yo, daha şimdi mi dinlemek istiyorsun? Bak şu an buradan buraya geçtim bilmem ne daha, daha ağzımı açmadım. Sana, sana şey diyecektim. Biz e, bu bizi yıkacak kadar biz o kadar güçsüz değiliz diyecektim.
Hı.
Buradan işte ne bileyim bir, bir e, lesson alalım, öğrenelim, yolumuza bakalım. Sen bana neler diyorsun ya?
Sen e, üslubunu görüyor musun?
Ya bak. Ya ne üslubu? Sen kendi üslubuna bak, kendi kalkış gidişlerine bak, bana parmak sallamalarına bak, sesini yükseltmelerine bak, bağırışlarına bak, konuşmalarına bak.
Farkında mısın üslubunun? Sen sen hiç sesini yükseltmedin. Sen hiç bağırmadın. Sen hiç parmağını göstermedin.
Ya bak Cansel, seninle bu, bu, bu alışverişe girmeyeceğim. Gerçekten girmeyeceğim.
Hangi alışveriş?
Çünkü bu, bu back and forth, buna girmeyeceğim.
Hı.
Çünkü ona şeyim yok şu an, anlıyor musun? Gerçekten yok. Yani şu an ya yapıcı konuşacaksak tamam mı? Yapıcı konuşalım, konuşmayacaksak bana şey atacaksan yok hata sende, sen şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, zamanında şunu yaptın, bunlarla geleceksen hiç abi konuşma. Yani gerçekten ben yani o konulara girmek istemiyorum. Çünkü sadece ben şey olacağım, yükseleceğim, sen yükseleceksin, biz birbirimizi yiyeceğiz, bir sonuca var, varamayacağız.
Bir sonuca varmak istiyorum şu an.
Ne sonuca varmak istiyorum? Sonuç ne? Ne sonuç bekliyorsun?
Sonuca varmak istiyorum diyorum Eser.
Ne? Sonuç ne? Sonuç ne? Bana tamam mı devam mı soruyorsun? Maç mı?
Hayır.
Maç mı yapıyoruz?
Ben sana öyle bir şey demedim.
Ya öyle öyle diyorsun Cansel, öyle şu.
Ama şu an sen dedin.
Hayır, sen diyorsun ya bak lafı çevirip sanki ben söylemişim gibi yapma. Hep bunu yapıyorsun. Hep bunu yaptın. Sanki ben haksızım, her, her şeyde beni haksız göstermeye çalışıyorsun. Ben bunu sevmiyorum.
Ben öyle bir şey...
Biraz kendi kendinde bir hata ara.
Ben öyle bir şey yapmıyorum şu an. Eser sen öyle davranıyorsun.
Hayır, şu an değil, dün, evvelsi gün bilmem ne.
Ne kadar stresli olduğunu bir sakin ol.
Stresliyim Cansel, evet stresliyim.
Niye yükseliyorsun ki? Sakin ol.
Yükselmiyorum bak. Yüksel, bu yükselirim. Yükselmek bu. Bak yükselmiyorum. Seninle doğru düzgün konuşmaya çalışıyorum. Farkını, farkını anla. Benim yükselmemi biliyorsun. Ben yükseldiğimde nasıl, nasıl olacağımı biliyorsun. Bak şu an yükselmiyorum, şu an konuşuyorum seninle. Dün sen bana carladın. Yapma dedim. Yapma de dediğimde daha çok carladın. Sonra kalkıp gittin. Bana bana bunu yapma. Ben bana benim
Bana onu yaptın bunu yaptın deme diyorsun. Şu an sen söylüyorsun.
yok ama oradan sen bana uslup e tamam birbirimize bunu yapa yapa gidelim o zaman biz.
Bunlar yap. Tamam sen de yaptın ben de yaptım.
Nereye kadar? Şu hareketlerine bak.
Sen kendinin farkında mısın ya?
Şu hareketlerini yapma.
Sen kendinin farkında mısın?
Sen kendinin farkında mısın şu anda? Sen ne yaptığını farkında mısın?
Sen kendini fark... Beni bu hale getiren sensin. Ben böyle bir insan değilim.
Ben miyim? Evet.
Ben en baştan beri tanıdığın insanım.
Ha.
Beni bu hale sen getirdin.
Vay be, evet. Ben ne kadar kötü bir adammışım. Ben sana neler yapmışım, vay be. Yerini bileceksin. Bak ben eğer sana carlıyorsam, bir şey diyorsam orada tamam susmayı bileceksin. Bana carlamayacaksın. İnsanlar içinde bana aa diye bağırmayacaksın öyle. Sen aa diye bağırınca ben susmuyorum.
Ben orada susuyorsam yediriyorum. Daha da kötüleşmesin iş diye. Ama bir günden sonra ben şey olacağım abi. Sen bağırınca ben de bağıracağım, daha kötü olacak. Ya bunları görmüyorsun. Bir tek bendekileri görüyorsun. Bende hata, bende hata. Sen şunu yaptın, sen şöyle yaptın, zamanında bunu yaptın, bilmem nesini yaptın falan filanı. Yani e, ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Yani, yani yürütmek mi istiyorsun ilişkiyi yoksa e, anlamıyorum yani bir üstte mi üstten mi yürütmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapmak? Sen ne yap?
Bu soruyu sana sormak lazım.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun?
Ne demek ya benden?
Benden ne istiyorsun? Şu an benden ne istiyorsun? Özür dilememi istiyorsun.
Hayır.
Ne? O zaman ne?
Seninle sorunları halletmek istiyordum.
Ne sorunu? Ben sana sorunları söylüyorum. Elini masaya vurmalar, yükselmelerin, gidip basıp gitmelerin, ekrandan bağırmaların.
Ne diyorsun ya?
Bu, bu, bu benim sorunum bu. Tek sorunum bu.
Bunlar senin yapmadığın şeyler değil ya.
İlerli, ilerisi için, ilerisi... Bak hala bana şey yapıyorsun.
Hep kendini iyi görüyorsun, beni kötü görüyorsun.
Bak canım benim. Her insan, her insanın, her, her insan o noktaya gelir.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. O zaman tamam bak.
Her insan o noktaya gelir. Fark etmez.
Hı.
Sen o noktaya benim aracımdan bana yükselerek, beni şey yaparak, vurarak geliyorsun. Ben kendi kendime yapıyorum bunu. Ben, benim zararım kendime. Sen bana zarar veriyorsun.
Senin zararın kendine mi?
Anlıyor musun?
Ya beni bu hale getiren insan sensin.
Ya bak hala beni, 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 beni.
Senin zararın kendine değil. Senin kendine verdiğin zarar bana da zarar veriyor.
Tamam ya bak ben... Tamam.
Aynı şekilde benim için de geçerli yani. Eser, bunu görmezden gelemezsin.
Neyi görmezden gelen? Bak ben sana ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ya bak ben şunu görüyorum şu an. Senin gerçekten hani konuşmaya tahammül edecek halin yok. Eğer bizim birbirimize tahammülümüz kalmadıysa ne yapacağız?
Şu an bak konuşuyorum, tahammülüm tahammül değil çünkü yok, bu tahammülle alakası yok, bu algı meselesi. Benim şu an sana söylediğimi sen algılayamıyorsun. Ve belki senin bana söylediğini ben algılayamıyorum.
Ya sen benden ne istiyorsun? Sen daha demin bana soruyordun.
Ne istiyorum?
Ben de sana ne istiyorsun benden? Söyle, ne istiyorsun?
Kendinde hatalarını görmeni istiyorum. Bir daha yapmayacağım dediğin şeyleri yapmamanı istiyorum.
Benim hatamı göstermek istiyorsan bir uslupla mı göstereceksin? Ya öf Cansel, uf Cansel, böyle gösteremezsin.
Hangi üslup ya? Hangi üslupta? Bağırıp çağırayım mı Cansu? Senin gibi parmak mı sallayayım?
Bağırıp, bağırıp çağırarak da değil.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Sen çok mükemmel konuşan bir insan değilsin zaten benimle.
Ne? Ben konuşuyorum şu an. Şu an çok güzel bir şekilde konuşuyorum seninle.
Eser, konuşma tarzın böyle değildi işte ilk başta.
Nasıl böyle değil? Bak, e, benim konuşma tarzım, tamam mı?
Ben sana soruyorum, benden ne istiyorsun? Hı.
Konuşma tarzım konuya ve davranışlara göre değişir.
E benim de öyle olabilir o zaman.
Tamam mı? Yok işte bak, hayır.
Ne hayır?
Aa, aa, senin yaptığın bununla şu an konuştuğumla bir tutma. Şu an senin benimle konuşmanı, dünle konuşmanı bir tutma.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.